Merhaba herkese. Uzun zamandır video çekmediğim için bugün yeni bir videoyla karşınızdayım. Artık çekmem gerektiğini düşündüm. Bir hafta önce kadar Printoss diye bir şey aldım. Peki bu Printoss nedir? Pil, Wi-Fi veya Bluetooth olmadan Instax fotoğrafı çekmenizi sağlayan bir oyuncak diyelim. Çünkü oyuncak firması üretti bunu. Bir oyuncak. Peki nasıl işliyor? Onu hep beraber görelim. Ben tabii dayanamadım. Birkaç kere denedim. Şu 3 tane fotoğrafı çıkarttım. Öncelikle <laughs> bunun böyle çıkmaması gerekiyor. Parlaklığı sonuna kadar açmanız gerekiyor ve telefonun kendi kendine kapanmaması için otomatik kilidi kapatmanız gerekiyor. Daha yakından görmek için açı değiştirdim ve seslendirmeye geçtim çünkü konuşamıyordum yani artık videoda. Bu şekilde arka kısmını açıyoruz. Oraya film yerleştireceğiz. Bu yüzden yeni filmimizi açıyoruz. Önü, arkası bu şekilde. Sarı işaretli kısım üste gelecek şekilde yerleştiriyoruz ve kapağını kapatıyoruz. Şu gördüğünüz yerde de sayılar olacak. Ne kadar film kaldığını vesaire oradan görebileceksiniz. Yeni bir film koyduğumuz için üstündeki plastik korumasını çıkarmamız gerekiyor. Bu yüzden kolunu iyice çeviriyoruz. İçini açtığımızda ise böyle kamera ve beyaz bir aparat çıkıyor. Kamera bu şekilde. Bu beyaz düğme de fotoğrafı çekmenizi sağlayan düğme. Bu beyaz aparat ise aslında telefonu koymanız için gereken bir aparat ama çerçeve olarak da kullanılıyor bu şekilde. Fotoğrafın konumunu ayarladıktan sonra telefonla beraber kameranın üstüne yerleştiriyoruz. Daha sonrasında düğmeye basıp fotoğrafı çekiyoruz. Şimdi de kolu çevirip çektiğimiz fotoğrafı çıkartıyoruz. Bence basit ve kullanışlı, yani pil vesaire olmadan bu şekilde fotoğraf çıkartabilmek bence gayet güzel. Printoss'un kendisine 2980 yen verdim. Yaklaşık 22-23 dolar gibi bir şeye denk geliyor. Gayet uygun olduğunu da düşünüyorum Japonya <laughs> standartlarına göre. Bu yüzden de sizinle de paylaşmak istedim. Siz ne düşündünüz? Yorumlarınızı kesinlikle bekliyorum. Beğenmeyi, abone olmayı da unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Matane.